Merhaba arkadaşlar, ben Sosyal Bilgiler Öğretmeniniz İbrahim Arısoy. Bugün beraber e, altıncı sınıf Sosyal Bilgiler ikinci ünite olan Tarihe Yolculuk Ünitesi'nin ikinci konusu İslamiyetin doğuşuyla beraberiz. Arkadaşlar ilk konumuzu anlattık. İlk konumuzun üzerinden e, Orta Asya'daki Türklerden bahsetmiştik. Şimdi arkadaşlar ikinci konumuza geçiyoruz. Burayı beraber işleyeceğiz. Şimdi İslamiyetin doğuşu. Arkadaşlar İslamiyet'in doğuşuyla toplumda ne gibi değişimler meydana geldi? Arkadaşlar Arap Yarımadası'nda cahiliye dönemi yaşanıyordu. Halk arkadaşlar kabileler halinde parçalanmış haldeydi ve kadınlara ve kız çocuklarına kötü davranılıyordu. Arkadaşlar günah olan şeyler e, toplumda yaygındı. Ayrıca putperestlik dediğimiz e, küçük heykelcikler ve büyük heykeller yaparak insanlar onlara tapınıyorlardı. Şimdi beraber değinelim. İslamiyet öncesi güçlünün sözünün geçtiği, sosyal hayatta eşitsizliğin, eşitsizliğin hakim olduğu bir Arabistan vardı. Araplar kabileler halinde yaşardı. Her kabile kendisini diğerinden üstün görür ve aralarında oluşan kan davalarından dolayı birbirleriyle sürekli mücadele ederlerdi. Kız çocuklarına değer verilmez, köleleştirilen insanlar bir eşya gibi alınıp satılır, dini inançlar putperestlik, falcılık ve büyücülükle yaygındı. Bu yanlış inançlardan dolayı Arap Yarımadası'ndaki bu döneme cahiliye dönemi denmiştir. Peki arkadaşlar, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin hayatı ve İslamiyet'in yayılışı nasıl olmuştur? Peygamber Efendimiz yani Hazreti Muhammed yirmi Nisan beş yüz yetmiş bir tarihinde Arap Yarımadası'nın bugün Hicaz adı verilen bölgesinin Mekke şehrinden doğdu. Şimdi bugün arkadaşlar Kabe'nin günümüzdeki halinden bir örnek verilmiş. Görüyorsunuz orada burada binlerce Müslüman var. Arkadaşlar Hazreti Muhammed babası Abdullah'ı daha doğmadan annesi Amine'yi de altı yaşındayken kaybetti. Bir süre dedesinin yanında yaşamını sürdüren Hazreti Muhammed sekiz yaşındayken dedesi Abdülmuttalib'i kaybedince amcası Ebu Talib'in himayesinde büyüdü. Hazreti Muhammed peygamber olmadan önce de çevresindekiler tarafından sevilen ve güvenilen birisiydi. Bu yüzden kendisine Muhammedül Emin yani güvenilir Muhammed adı verilirdi. Bakın arkadaşlar taraflı tarafsız herkes tarafından güvenilir olarak adlandırılırdı. Ticaretle uğraşır ve yirmi beş yaşında geldiğinde, geldiğinde de arkadaşlar Hazreti Hatice ile evlendi. Hazreti Muhammed putlara itibar etmiyor, putperestliğin yanlış bir inanç olduğunu düşünüyor. Zaman zaman Hira mağarasına gidip derin düşüncelere dalıyordu. Hazreti Muhammed yine bir gün Hira mağarasındayken vali, vahiy meleği olan Cebrail aracılığıyla kendisine ilk vahiy geldi. Allah'tan gelen ilk vahiy Yaradan Rabbinin adıyla oku. O insanı alaktan yarattı. Oku, senin Rabbinin en cömert olandır. O Kalemle yazmayı öğretendir. İnsana bilmediğini öğretendir. Alak suresi birinci ve beşinci ayet şeklindeydi. Böylece altı yüz on yılında Hazreti Muhammed peygamber oldu ve İslamiyet'i insanlara anlatmaya başladı. Bugün arkadaşlar Hira mağarasının bulunduğu Nur Dağı bu şekilde görebiliyorsunuz. Her yıl hacca giden Müslümanlar da bu Hira mağarasını ziyaret ediyor arkadaşlar. Hazreti Muhammed başta eşi Hazreti Hatice ve yakın çevresi olmak üzere Mekkeli Arapları İslamiyet'e davet etmeye başladı. Bu çağrıya ilk uyanlar karısı, Peygamber Efendimizin karısı Hazreti Hatice, yakın dostu Hazreti Ebu Bekir, akrabası Hazreti Ali ve çok genç yaşta hani e, Müslüman olmuştur ve Hazreti Zeyd bin Harisi'dir. Bu davet üzerine Hazreti Muhammed'in yakın çevresinde karşılık bulsa da Kabe'deki putları ziyarete gelenlerden para kazanan Mekke'nin ileri gelenleri ise İslamiyet'in yayılmasına engel olmaya çalıştılar. İslamiyet'i kabul ettikleri için Mekkeli müşriklerin baskılarına maruz kalan az sayıda Müslüman Habeşistan'a gitmek zorunda kaldı. Bu ilk hicret arkadaşlar. Baskılar dayanılmaz bir hale gelince Peygamber Efendimiz'e Müslümanlar Medine'ye hicret etti. Asıl hicret, büyük hicret budur arkadaşlar. İlk Habeşistan'a gidiyorlar. Orada Habeşistan kralına durumu anlatıyorlar ve kabul ediliyorlar. Ama sayıları çok az. Asıl hicret bütün Müslümanları ve Peygamber Efendimizin de gitti. Medine'ye göç edilen hicret olarak geçer. Böylece Mekke dönemi bitti. Medine dönemi başladı. Arkadaşlar ilk olarak yakın çevrenizden başlayacaksınız. Tabii ki burada soruda soruyor. Çünkü yakın çevreniz size inanacak ki desteği artacak ve size hem manevi olarak yanınızda bulunacaklar hem de orada insanların karşısına çıktığınızda yanınızda yer alacaklar. O yüzden uzak çevreden başlamak yakınınızdakileri de yanınıza almanıza engel olabilir. Bugünkü Mescid-i Nebevi Medine'de bulunur arkadaşlar. Hicretten sonra Müslümanlar Hazreti Muhammed önderliğinde devlet teşkilatı oluşturdular. İslam Medine'de hızla yayıldı. Medine'de arkadaşlar İslam'ın yayılması Mekkeli müşrikleri rahatsız etti. Çünkü Medine Arabistan'ın çeşitli bölgelerinden Kabe'deki putları ziyarete gelenlerin yolu üzerinde bulunuyordu. Hicretten sonra Müslümanların peşini bırakmayan Mekkeli müşrikler İslam'ı güçlenmeden yok etmek istiyorlardı. Medineli Müslümanlar ile Mekkeli müşrikler arasında altı yüz yirmi dört yılında Bedir Savaşı yapıldı. Bu savaşta üç yüz kişilik Müslüman ordusu bin kişilik müşrik ordusuna ma- ordusunu mağlup etti. Savaş sonunda esir alınan Mekkeli müşriklerden okuma yazma bilenlerin her biri on Müslüman okuma yazma öğretme karşılığında serbest bırakıldı. Bakın burada hoşgörüyü görüyorsunuz. Bakın sadece ne istiyorlar? Okuma yazma istiyorlar.
altı yüz yirmi beşte Mekkeli müşrikler Bedir'in intikamını almak için Medine'ye doğru hareket etti. Ordular Uhud Dağı eteğinde karşılaştı. Hazreti Muhammed'in görevlendirdiği okçular yerlerini terk ettiği, etmesiyle Uhud Savaşı'nı Müslümanlar kaybetti. Aslında tam olarak kaybetti diyemiyoruz. Çok önde götürüyorlardı. Savaş kazanılmıştı aslında. Savaş kazanılmıştı. Ee, ve okçular da orada arkadaşlar yerlerini terk edip, hani galibiyetle yerlerini terk edip erken davrandıkları için e, müşriklerin ordusu e, arka taraftan dolanıp Müslümanları iki taraftan da vurdu. Burada Peygamber Efendimiz e, amcası Hazreti Hamza'yı da kaybetti. Bu arada Peygamber Efendimiz de hani Hazreti Muhammed de burada ilk kez yaralandı. E, bu savaşta hem Müslümanların hem müşriklerin büyük kayıpları oldu. altı yüz yirmi yedi yılındaki Hendek Savaşı'nda Medine şehri hendek kazılarak müşriklerin saldırılara karşı korundu. Şimdi burada Peygamber Efendimiz meclis oluşturuyor. Hazreti Muhammed meclis oluşturuyor. Bu mecliste nasıl davranılması gerektiğini istişare ederek buluyorlar arkadaşlar. Burada e, yönetim tarzını da görüyoruz. Onun hani liderliğinin de e, nasıl işlediğini anlayabiliriz. Yaklaşık bir ay süren kuşatmadan sonra iklim koşullarına dayanamayan müşrikler çekilmek zorunda kaldılar. Bu savaştan sonra Mekkeli müşrikler Müslümanlara saldırmaya bir daha cesaret edemediler ve savunmaya çekildiler. Hicretin ne gibi katkısı oldu? Müslümanlar yayılma alanı buldu kendilerine. Müslümanlar kendilerini ifade edebildiler, kendilerini anlatmaya başladılar, insanlara kendilerini güvendirdiler ve insanlar toplu halde Müslümanlığa geçmeye başladı. Hicret bir yerden başka anlamında çizelim arkadaşlar. Bir yerden başka bir yere gitmek, yani göç etmek demektir. Mekke'den Medine'ye hicret eden Müslümanlara muhacir adı verilir. Ee, Mekke'den hicret edenleri karşılayıp onları evlerinde misafir eden Medine'li Müslümanlara Ensar denir. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, biz biliyorsunuz bu geçmişte de yaşadık, günümüzde yaşadık. Yani bizim bugün günümüzde e, ülkemizde biliyorsunuz çok sayıda Suriyeli e, mülteci geldi. Suriyelilere biz muhacir diyebiliriz. Bize de biz ensar diyebiliriz. Yakın tarihten örnek isterseniz. Medine'de gerçekleşen Muhacir Ensar kardeşliği Müslümanlar arasında birlik ve beraberlik, ümmet bilinci açısından örnek teşkil eder. Ayrıca farklı dini gruplarında dahil olduğu Medine Sözleşmesi toplumsal barışı sağlamıştır. Hicretten önce ismi Yesrib, nahoş olan şehre Hazreti Muhammed tarafından Medine ismi verilmiştir. Hazreti Muhammed Medine'de ilk olarak mescit inşa etmiştir. Ayrıca mescidin yanında Suffa adında bir de okul yaptırmıştır.
altı yüz yirmi sekiz yılında Müslümanların Kabe'yi ziyaret etmek istemesi üzerine Mekkeli müşrikler ile Müslümanlar arasında gerginlik yaşandı. Yapılan görüşmelerin ardından Hudeybiye Antlaşması ile sorun çözüldü. Bu anlaşmayla arkadaşlar altını çizelim, Hudeybiye Antlaşması önemlidir. Bu arada haritada görüyorsunuz Mekke, Medine arkadaşlar. Burada e, nerede olduklarını görüyorsunuz. Ona göre de aklınızda kalsın. O sırada dünyada Bizans İmparatorluğu çok hakimdi. Arkadaşlar burası da e, Kızıldeniz, Arap Yarımadası'nın Kızıldeniz'e bakan tarafında yer almaktaydı. Mekkeli müşriklerin Hudeybiye Antlaşması'nın şartlarını bozmaları üzerine Müslümanlar altı yüz otuz yılında Mekke'yi fethederek Kabe'yi putlardan temizledi. İslamiyet tüm Arap Yarımadası'na yayıldı. Hazreti Muhammed son haccında Müslümanlara veda hutbesiyle seslenmiştir. Bu hutbede cahiliye adetlerinin kaldırıldığı kesin bir şekilde söylenmiştir ve veda hutbesinden sonra da Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed vefat etmiştir. Veda hutbesinden önemli bölümleri arkadaşlar size aktaralım. Ey insanlar! Kadınların haklarını gözetmenizi ve bu hususta Allah'tan korkmanızı tavsiye ederim. Sizin kadınlar üzerindeki hakkınız, kadınların da sizin üzerinizde hakkı vardır diyerek kadınların ne kadar değerli olduğunu burada bildiriyor Peygamber Efendimiz. Ey müminler! Size iki emanet bırakıyorum. Onlara sarılıp uydukça yolunuzu hiç şaşırmazsınız. O emanetler Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim ve Peygamberin sünnetidir. Müminler, sözümü iyi dinleyiniz ve iyi belleyiniz. Müslüman Müslümanın kardeşidir ve böylece bütün Müslümanlar kardeştirler. Ey insanlar! Arap'ın Arap olmayana, Arap olmayın da Arap'a üstünlüğü olmadığı gibi kırmızı tenlinin siyah üzerine, siyahın da kırmızı tenli üzerine bir üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvada, yani ibadette, Allah'tan korkmaktadır demiştir Peygamber Efendimiz. Arkadaşlar, cahiliye dönemi Arap arasındaki yaşantıları karşılaştırarak birazdan zaten etkinlikte göstereceğiz size. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed vefatından sonra devletin ileri gelenleri Müslümanların yönetimi için devlet başkanı yani halife seçilmesi konusunda görüş birliğine vardı. Hazreti Muhammed'den sonra şura ile yani iş, e, istişare ile başa gelen dört halife, aslında seçimle de geliyor. Cumhuriyet döneminde denilebiliyor bu dönem arkadaşlar. Dört halife dönemi başlamış oldu.
Şura nedir? Sözlükte bir alanla ilgili olarak danışma kurulu olarak geçen şura kelimesi herhangi bir konuda karar almadan önce yetkili kişilerin görüşünü alma, danışma, istişare etmektir. Kur'an-ı Kerim istişarenin önemini açık bir şekilde vurgulamış, aynı zamanda Hazreti Muhammed'e istişare etmeyi emretmiştir. Nitekim Hazreti Muhammed sadece kendi görüşünü amel etmediği, gerektiğinde ashabıyla istişare ettiği uygulamalarından anlaşılmaktadır. Müslüman olduktan sonra İslam dünyasının liderliğini üstlenen Türkler de devlet işlerinde danışma yoluyla yürütme geleneklerini İslam'daki bu ilkeyle kaynaştırarak devam ettirmişlerdir. Ve arkadaşlar ilk halifemiz Hazreti Ebu Bekir dönemi. Zaten iki yıl gibi kısa bir süre olacak arkadaşlar. Hazreti Muhammed ile olan ilişkilerinden, sadakatinden dolayı Sıddık unvanını almıştır. Hazreti Ebu Bekir ilk halifedir. İlk halifenin de altını çizelim. Hazreti Muhammed'in vefatından sonra Müslümanlar arasında yaşanan iç karışıklıkları bastırmış, birlik ve beraberlikleri sağlayarak devlet otoritesini yeniden tesis etmiş, Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirilmiş. Kur'an-ı Kerim'i kitap haline getirilmesi dediğinde Hazreti Ebu Bekir diyeceğiz. Arkadaşlar aynı zamanda yalancı peygamberlerle de, peygamberlerle de uğraşarak İslam dünyasındaki yeniden birlik ve beraberliği sağlamıştır. Hazreti Ömer dönemi ikinci halifemiz. Hazreti Ömer deyince aklınıza adalet gelsin arkadaşlar. Hazreti Ömer adaletli olmayı yönetimiyle meşhurdur. Devletle idare teşkilatlanmaya gitmiştir. Çünkü devlet sınırları çok büyümüştür. Teşkilatlanma diye soru gelirse Hazreti Ömer'dir. Divan teşkilatını kurmuştur. Divan da ilk onun zamanında kurulmuştur. Devletin geniş sınırlarına ulaşmasından dolayı illere valiler ve kadılar atanmıştır. Adalet önemli biliyorsunuz. Kadılar o yüzden atanıyor. Kadı demek hakim demek günümüzdeki anlamıyla. Hicri takvimi kabul etmişlerdir. Arabistan dışında Suriye, Filistin, Mısır, İran'ı fethedip burada Müslümanlığın yayılmasını sağlamıştır. Hazreti Osman dönemi. Merhametiyle tanınan Hazreti Osman döneminde fetihler devam etmiş, denizlere açılmışız. Kıbrıs, Libya, Tunus, Horasan fethedilmiştir. İslamiyet'in geniş sınırlara yayılması Kur'an-ı Kerim'in çoğaltılması ihtiyacını doğurmuştur. Bu ihtiyacı karşılamak amacıyla Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak bu bölgelere gönderilmiştir. Demek ki Kur'an-ı Kerim çoğaltılması Hazreti Osman dönemi. Ayrıca ilk donanma kurulmuş, fetihleri de devam edilmiştir arkadaşlar. Topkapı Sarayı'nda bulunan Hazreti Osman dönemine ait bir Kur'an-ı Kerim çok eski bir, çok değerli bir eserdir. İstanbul'da bulunması da bizim için ayrı bir şanstır arkadaşlar.
Hazreti Ali dönemi dört halifenin sonuncusu arkadaşlar. Hazreti Ali. Cesaretiyle tanınan Hazreti Ali, Hazreti Muhammed'in amcası olan Ebu Talib'in oğludur. Hazreti Muhammed'in yanında yetişmiş, onun eğitiminden geçmiştir. Hazreti Osman'ın şehit edilmesinden sonra ortaya çıkan iç karışıklıklar bu dönem fetihleri durdurmuştur. Emevi soyundan gelen, gelenler Hazreti Ali'nin Ali'nin halifeliğini tanımamıştır. Ortaya çıkan bu karışıklıklar ve kavgalar sonucu Hazreti Ali şehit edilmiş, İslam'ın en parlak dönemlerinden olan dört halife dönemi böylece sona ermiş. Artık arkadaşlar devletler dönemi başlamıştır. Emeviler dönemi Ümeyye oğullarından Şam valisi Muaviye. Bunu çizeyim. Merkez Şam olmak üzere Emevi devletini kurdu. Bakın merkez artık Medine değil. Arkadaşlar zaten herkes en güçlü yerde devletin merkezini oraya taşır. Kurmuştur. Şam biliyorsunuz Suriye'de. Emevilerle birlikte halifelik babadan oğula geçerek saltanata dönüşmüştür. Emeviler döneminde çok hızlı fetihler gerçekleşmiş. Atlas Okyanusu'ndan, Okyanusu'ndan Türkistan'a kadar geniş bir alan fethedilmiş. Anadolu ve Kafkasya'ya seferler düzenlenmiş. Emeviler Tarık bin Ziyad komutasında çok değerli bir komutandır. Cebeli Tarık Boğazı'nı geçip İspanya'yı fethetmiştir arkadaşlar. Ve bölgede Endülüs Emevi Devleti'ni kurmuştur. Emeviler kendilerini üstün görüp aşırı Arap milliyetçisi bir politika izliyorlardı. Bu onları kaybettiren şey arkadaşlar. Onların bu anlayışları Türklerin Müslüman olmasını geciktirmiş ve devletlerinin yıkılmasını hızlandırmıştır. Arkadaşlar kendilerini birinci sınıf Müslüman, diğer sonradan katılanları, katılanları köle gibi, yani ikinci sınıf Müslüman gibi görüyorlar ve onlara kötü davranıyorlardı. Bu yüzden Emeviler döneminde çok fazla insan gönüllü olarak Müslümanlığa geçmemiştir. Abbasiler dönemine bakalım. Abbasiler dönemi Emevi Devleti'nin yıkılmasıyla Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin amcası Abbas'ın soyundan gelenler Bağdat'ta Abbas Devleti'ni kurdular. Abbasilerin Emevilerin aksine Arap milliyetçiliği yapmamaları Türkler dahil birçok milletin Müslüman olmasını sağlamıştır. Abbasilerin Çinlilerle yaptığı yedi yüz elli bir yılındaki Talas Savaşı'nda Türklerin Abbasileri desteklemeleri Türklerin Müslüman olmasını hızlandıran bir gelişme olmuştur. Türkler askeri yeteneklerinden dolayı Abbasi ordusunda önemli görevler üstlenmişlerdir. Abbasiler Türklere özel olarak Samarra adında bir ordu şehir kurmuştur. Ayrıca sınır güvenliğini arttıran Türklerin sağlaması için de Avasım adını verilen sınır şehirleri de kurulmuştur. Abbasiler döneminde eğitim, bilim, kültür ve sanata önem verilmiş, çeşitli şehirlerde medreseler, kütüphaneler yapılmış, mimari eserler ortaya konmuştur. Bir bilim merkezi olan Beytül Hikme Bağdat'ta bu dönemde kurulmuştur. Abbasilerin zaten başkenti Bağdat, onlar da burada güçlü arkadaşlar.
Beytülhikme zamanın en büyük bilimsel araştırma merkezi ve tercüme merkezidir. Buradan Harezmi, Kindi gibi birçok bilim insanı ve düşünür yetişmiştir. Harezmi'nin altını ve Kindi'nin altını çizelim arkadaşlar. Bu arkadaşlar Arap Yarımadası'nın e, İslamiyet'ten sonra hızla değiştiğini ve aslında İslam dünyasının ne kadar büyük yerlere e, muasır olduğunu görebiliyoruz. Burada arkadaşlar buradan başlayan İslamiyet Orta Asya'ya, Orta Asya'dan Anadolu'ya kadar, hatta İstanbul'u fethetmeye kadar ilerlemiştir. Daha sonra Afrika kıtasından İspanya'ya ulaşmış ve İspanya fethedilmiştir. Ee, İslamiyet'in yayılışı genellikle e, birçok yönden olmuş. Tek bir yön diyemeyiz arkadaşlar. Şimdi e, Arap Yarımadası'nda İslamiyet'ten önce ve sonrasına ait bilgiler verilmiş ve tabloları beraber dolduralım. İslamiyet'ten önce Arap Yarımadası'nda dini inanç olarak putperestlik hakimdi. İslamiyet'ten sonra İslamiyet yayıldı. Sonra İslamiyet'ten önce kölelerin hiçbir hakkı yoktu. İslamiyet'ten sonra kölelerin de hakları tanındı. İslamiyet'ten sonra önce kız çocukları ve kadınlara değer verilmezdi. İslamiyet'ten sonra kız çocuklarına ve kadınlara değer verildi. Hatta veda hutbesinde Peygamber Efendimiz de bundan bahsetmişti. Sonra cahiliye dönemi yaşandı İslamiyet'ten önce. İslamiyet'ten sonra Mescid-i Nebevi mer- merkezli medeni bir şehir oluşturuldu. Adı da Medine oldu. İslamiyet'ten önce kabile savaşları ve kan davaları yaygındı. İslamiyet'ten sonra bütün Müslümanlar kardeş oldu. Barış, kardeşlik geldi. Kan davaları yasaklandı arkadaşlar. İslamiyet'ten önce kabile reisleri söz sahibiydi. İslamiyet'ten sonra devlet teşkilatları oluşturulmuştu. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz buraya kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.